Biri bir diğerinin eksiğini tamamlayarak çaba göstermelidirler. Peygamber Efendimiz de kıskançlık ve hasedin ortadan kalkmasının özellikle üzerinde durmuştur. Müminlerin birbirlerini hiçbir çıkar gözetmeden içten bir sevgiyle sevmelerini ve birbirlerine karşı kin, öfke ve kıskançlık gibi kötü hisler beslememelerini emretmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem bu konuda müminlere en güzel örnek olmuş, hem de onlara sık sık bu konularda tavsiyelerde bulunmuştur. Bu tavsiyelerden biri şöyledir. Birbirinizi kıskanmayınız. Birbirinize kin tutmayınız. Birbirinize çirkin sözler söylemeyiniz. Birbirinize sırtlarınızı dönmeyiniz. Kiminiz kiminizi arkasından çekiştirmesin. Allah'ın kulları kardeşler olunuz. Cahiliye ahlakının ana özelliklerinden biri, insan ilişkilerinin çıkarcılığa dayalı olmasıdır. Dostluklar, evlilikler, iş ortaklıkları genellikle menfaat üzerine kuruludur. Herkes çoğu zaman yalnızca kendini düşünür. Diğer insanların düşünce ve duyguları ise ya ikinci plandadır ya da hiç dikkate alınmaz. Oysa gerçek bir müminin ahlakı tümüyle farklıdır. Çünkü müminlerin en önemli özelliklerinden biri, nefislerinin bencil tutkularından kurtulmalarıdır. Nefsinin bitmeyen isteklerini ve hırslarını yenebilmiş olan mümin, diğer müminlere karşı fedakar ve ince düşünceli davranır. Peygamber Efendimiz bir hadislerinde müminlerin birbirlerine göstermeleri gereken tavrı şöyle ifade etmişlerdir. Mümin, kendisi için sevdiğini kardeşi için de arzular. Karşı tarafı her zaman kendinden üstün tutan salih müminler, imanın ve vicdanın gereğini yerine getirmiş olurlar. İman eden kulların bu üstün ahlakına en güzel örneklerden biri, muhacirler yani hicret edenler ve ensar yani onları barındıranlardır. Bu kişilerin örnek ahlakıyla ilgili olarak Kur'an'da şöyle haber verilir.
Kendilerinden önce o yurdu hazırlayıp imanı gönüllerine yerleştirenlerse, hicret edenleri severler ve onlara verilen şeylerden dolayı içlerinde bir ihtiyaç duymazlar. Kendilerinde bir açıklık olsa bile, kardeşlerini öz nefislerine tercih ederler. Kim nefsinin cimri ve bencil tutkularından korunmuşsa, işte onlar felah bulanlardır.
Müminin diğer müminleri kendisinden üstün tutması, yalnızca ona daha çok maddi imkan sağlanmasıyla sınırlı değildir. İman eden bir insan, diğer müminlerin tüm ihtiyaçlarını kendinden çok düşünür. En zor gözüken anda bile elindeki tüm imkanları hiç düşünmeden diğer müminlere vererek kendi rahatını ve keyfini ikinci plana atabilir. Üstelik bundan dolayı kendisi hiçbir sıkıntı duymadığı gibi, karşı tarafa da hiçbir rahatsızlık hissettirmez. Karşı tarafı minnet altında bırakmadan gerekeni yapar ve en güzel tavrı gösterir. Cennette bir arada olmaya niyet etmiş salih Müslümanlara düşen görev, kardeşlerinin imanını, ahlakını, temizliğini, neşesini ve sağlığını yakından takip etmektir. Kardeşlerinin eksikliklerini, ihtiyaçlarını gözeterek ince düşünceli ve fedakar tutumunu her an korumaktır. Kuran ahlakını benimsemiş bir mümin için misafir ağırlamak, değerli bir ibadet ve güzel ahlak gösterilebilecek fırsatlardan biridir. Bu nedenle müminler, çoğu cahiliye insanının aksine misafirlerini güzellikle karşılarlar. Cahiliye ahlakını benimsemiş toplumlarda misafir, çoğu kişi tarafından genellikle maddi ve manevi bir külfet olarak algılanır. Çünkü misafir ağırlama Allah'ın rızasını kazanacak ya da güzel ahlak sergileyecek bir fırsat olarak değil, toplumsal bir gelenek ya da sosyal bir zorunluluk olarak değerlendirilir. Oysa Kur'an'da dikkat çekilen noktalardan biri, misafire sunulacak olan manevi güzelliğe ilişkindir. Mümin, ağırlayacağı kimselere öncelikle saygı, sevgi, huzur ve güler yüz sunar. Bunlar olmadan yalnızca yiyecek içecek ikramına dayalı bir ağırlama, hoşnut edici olmaz. Kuran ahlakında güzel davranışlarda bulunma konusunda bir yarış söz konusudur. Müminin daha misafiri karşılarken verdiği selam da bunun bir örneğidir. Misafir ağırlarken dikkat edilecek ikinci bir konu, misafirin rahat ettirilmesidir. Kur'an'da bu noktada işaret edilen tavırsa, öncelikle misafirin muhtemel ihtiyaçlarının özenle düşünülmesi ve onun söylemesine veya hissettirmesine gerek kalmadan bu ihtiyaçların karşılanmasıdır. Bu tavrın en güzel örneklerinden biri, Hazreti İbrahim'in konuklarının haber verildiği kıssada yer alır.
Bu ayetlerde Kur'an'da işaret edilen misafir ağırlama adabının detaylarına şöyle dikkat çekilir.
İbrahim'in ağırlanan konuklarının haberi geldi mi? Hani yanına girdiklerinde selam demişlerdi. O da selam demişti. Yabancı bir topluluk. Hemen onlara sezdirmeden ailesine gidip, çok geçmeden semiz bir buzağıyla geri geldi. Derken onlara yaklaştırıp, yemez misiniz, dedi.
Bu ayetlerde ilk dikkat çeken şey, misafire ikramın sezdirilmeden yapılmasının daha güzel olduğudur. Çünkü misafir olan kişi çoğu zaman nezaketinden dolayı karşı tarafa ihtiyaçlarını hissettirmez. Hatta çoğu zaman da ince düşünceli davranarak kendisine yapılacak olan ikramları engellemeye çalışır. Böyle bir kişiye bir ihtiyacı olup olmadığı sorulacak olsa, büyük olasılıkla olmadığını söyleyecek ve teşekkürle karşılık verecektir. Kuran ahlakına uygun tavır, ikramın sezdirilmeden yapılması, kesinlikle konuğun kendisine sorulmadan her şeyin ince ince düşünülerek hazırlanıp sunulmasıdır. Yine bu ayetlerde işaret edilen bir başka güzel tavır da söz konusu ikramın gecikmeden yapılmasına yöneliktir. Böyle bir tavır her şeyden önce kişinin misafirin varlığından duyduğu memnuniyeti ifade eder. Çünkü ikramın ayette de bahsedildiği gibi hemen, çok geçmeden yapılmış olması, kişinin karşı tarafa hizmet etme ve misafiri ağırlama konusundaki tevazusunu ve şevkini ortaya koyar. Zariyat suresindeki bu ayetlerden çıkartılabilecek bir başka güzel tavırsa şöyledir. Hazreti İbrahim evine gelen konukları tanımadığı halde yapabileceği ikramın en iyisini yapmaya çalışmış ve hemen giderek semiz bir buzağıyla geri dönmüştür. Hazreti İbrahim'in misafirlerine sunduğu yiyecek türü ettir. Etin en lezzetlisi, en sağlıklısı ve en besleyicisi de en semiz olanıdır. Öyleyse misafir ağırlanırken malzemelerin en tazesi, en kalitelisi ve en lezzetlisi seçilerek özenli bir biçimde hazırlanmalıdır. Kur'an'da insan nefsindeki tartışmaya olan eğilim şöyle haber verilir.
İnsan her şeyden çok tartışmacıdır.
Bazı insanların tartışmalarındaki amaç farklı fikirleri değerlendirmek değildir. Sadece ve sadece nefsani bir karşı çıkma hissidir. Bu gibi tartışmalarda hiç kimse karşı tarafın fikrini değerlendirip doğruyu bulmaya çalışmaz. Yalnızca kendi fikrini galip getirmeye ve karşı tarafı ezmeye çalışır. Nefsani her tartışmanın yüksek bir ses tonunda gerilmiş yüz ifadeleriyle geçmesi ve hatta kimi zaman kavgaya dönmesinin nedeni budur. En akılsızca olanıysa bazı kişilerin hakkında hiçbir bilgileri olmayan konularda tartışmalarıdır. Bir ayette konuya şöyle dikkat çekilir.
İşte sizler böylesiniz. Hakkında bilginiz olan şeyde tartıştınız ama hiç bilginiz olmayan bir konuda ne diye tartışıp duruyorsunuz? Oysa Allah bilir, sizler bilmezsiniz.